Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Emekli Korgeneral Türkiye için büyük tehdidi açıkladı, Türkiye o silahı almazsa işi zor. Beka sorunu arz ediyor, o silahı almamız gerek. Emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş, Haber Global'de Türkiye'nin hemen tedarik etmesi gereken silahı açıkladı. İlk olarak Atak, 2 helikopterlerin dünyaya ihraç edilecek bir ürün olduğunu anlatan Erdoğan Karakuş, Atak, 1'ler Amerika Birleşik Devletleri motoru nedeniyle Pakistan'a satılamadı. Ama Atak, 2'lerin motoru yerli ve böylelikle bunları Pakistan'a satabiliriz. TAK, 2'nin müşterisi çok olacak. Bunu dost ülkelere özellikle satma imkanımız var. Çok ülke satın alacak. TEI çalışmalarını sürdürüyor. Hürjet ve Mamu'nun da motorunu da yaparsak her sorun ortadan kalkacak, dedi. F-16 konusuna ilişkin konuşan Karakuş, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'da şunu gözlüyor. Onlar kendilerini bizim adımlarımıza göre ayarlıyor. F-16'lar bence seçimlere göre şekillenecek. Seçimlerden sonra bize verilecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde Senatör Menendez gibi isimler kendi ülkeleri aleyhine çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri lehine çalışmayan siyasiler Türkiye ile süreci ne kadar baltalarız diye düşünüyorlar. Seçimlerden sonra bize verilecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde Senatör Menendez gibi isimler kendi ülkeleri aleyhine çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri lehine çalışmayan siyasiler Türkiye ile süreci ne kadar baltalarız diye düşünüyorlar. Ama süreç bize doğru ilerliyor. Rize'de attığımız füze Amerika Birleşik Devletleri'nin önlem almasına sebep olmuş durumda. 10-15 sene savaşsız geçerse Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin kendilerine artık ihtiyaç duyulmayacağını net bir şekilde görüyor, dedi. Karakuş, Türkiye'nin en büyük tehdidin F-16'ları henüz alamaması olduğunu belirterek, F-16 meselesi halen alamamış olmamız bir aciliyet arz ediyor. MMU 2030'da ilk uçuşu yapacak ama size 300 tane uçak lazım. MMU devreye girdiğinde artık F-4'ler kullanılmayacak. Siz uçağınızı uçurmaya başladığınızda beka sorununu ortadan kaldırırsınız, ifadelerini kullandı.